Sevgili öğrenciler, 12. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve ATATÜRKÇÜLÜK dersine hoş geldiniz. Bugün 8. haftanın konu ve kazanımı olan Büyük Millet Meclisi'nin açılması karşısında çıkan ayaklanmalar ve Büyük Millet Meclisi'nin bu ayaklanmalara karşı aldığı önlemler konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Ders kitabımızın sayfa 68'de bu konuyu takip edebilirsiniz. Bu videoyu sizlere EBA üzerinden ve okulumuzun YouTube kanalı üzerinden ulaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bugünkü konu öncelikle ne arkadaşlar? Ayaklanmalar. Yani Ankara'da açılmış olan 23 Nisan 1920 tarihindeki Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan isyanlardan bahsedeceğiz. Öncelikle Şeyhülislam Mustafa Kemal ve arkadaşları hakkında fetva verdi. Yani o dönemde Mustafa Kemal, hatırlayın önceki derslerimizden, İstanbul hükümetine karşı girişmiş olduğu bir Anadolu direnişi harekatı başlatmıştı aslında. Mustafa Kemal'e yönelik bir fetva olayı var. Fakat başta Ankara müftüsü Börekçizade Rıfat olmak üzere ortalama 160'a yakın milliyetçi müftü karşı fetva vererek asıl vatan hainlerinin teslimiyetçi politika izleyen İstanbul hükümeti olduğunu söyledi. Mustafa Kemal ve arkadaşları Divan-ı Harp'te gıyabında yargılandı ve idam cezasına çarptırıldı İstanbul hükümeti tarafından arkadaşlar. Birinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmalara şöyle bir tablo şeklinde bakacak olursak, doğrudan İstanbul hükümetinin çıkartmış olduğu, İstanbul hükümetinin işgalci kuvvetlerle işbirliği içerisinde çıkartmış olduğu, azınlıkların çıkartmış olduğu ve başta Kuvayi Milliyeci olup da sonradan TBMM'ye karşı ayaklananların olmak üzere 4 tane ana başlığımız var. Bunları tek tek görelim arkadaşlar. Birincisi, İstanbul hükümetinin doğrudan çıkarttığı isyanlar. Bunlardan birincisi 1. ve 2. Anzavur Ahmet ayaklanmasıdır. Özellikle Manyas, Gören, Susurluk'ta bu isyan çıkmıştır. Sivas Kongresi sırasında çıktığı biliniyor arkadaşlar. İkincisi ise Kuvayi İnzibatiye ayaklanması ki bu halifelik ordusu anlamına geliyor. Kocaeli civarında çıkartılmış bir isyandır. O zaman Anzavur isyanı ve Kuvayi İnzibatiye isyanları İstanbul hükümetinin doğrudan TBMM'ye karşı ya da Mustafa Kemal'in başlatmış olduğu Anadolu direnişine karşı çıkan isyanlar arasındadır diyebiliriz. İkinci isyan türü İstanbul hükümetinin ve İtilaf devletlerinin ortaklaşa çıkarttığı isyanlar. Bunlardan birincisi Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı ayaklanmaları. Bu isyanda amaç, İngiltere'nin amacı daha doğrusu, İstanbul ve Boğazları koruma altına almaktır. Bakın haritaya bakın arkadaşlar. Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı. Yani Anadolu'da başlayan bir direnişe karşı bir tampon bölge oluşturabilmek için bu Bolu, Düzce, Hendek, Adapazarı isyanları çıkartılmıştır. Kim tarafından? İstanbul'da işgalci devlet olan İngilizler tarafından özellikle diyeceğiz. İkincisi Konya Bozkır ve Konya Delibaş ayaklanması. Bunlar İslam Teali Cemiyeti'nin kışkırtmasıyla çıktı. Üçüncüsü Afyon'da Çopur Musa ayaklanması. Dörtte feodal nitelikte sayılan Yozgat Çapanoğlu ayaklanması. Beşte Milli Aşireti ayaklanması. Bunlar da Fransızların kışkırtmasıyla Güneydoğu bölgesinde çıkmıştır ve isyanı Çerkez Ethem bastırmıştır ki bakın Çerkez Ethem de daha sonradan isyan edecek olan bir isimdir. Yani başta Kuvayi Milliyeci olup sonradan isyan eden isim Milli Aşiret isyanını bastırmıştır. Şeyh Recep ayaklanması Sivas'ta, Postacı Nazım ayaklanması Yenihan Sivas'ta çıktı. Erzincan Koçgiri ayaklanması ve Cemil Çeto ayaklanmaları da Doğu bölgesinde İstanbul hükümeti ve İtilaf devletlerinin ortaklaşa çıkarttığı isyanlardır. Üçüncüsü ve önemli olanları, başta Kuvayi Milliyeci olup da daha sonradan düzenli orduya katılmak istemeyenlerin çıkarttığı isyanlar. 1. Isparta'da Demirci Mehmet Efe isyanıyla Kütahya'da Çerkez Ethem isyanı arkadaşlar. Yani Demirci Mehmet Efe ve Çerkez Ethem başta Kuvayi Milliyeci. Fakat Mustafa Kemal'in kuracağı düzenli ordu içerisinde emir komuta altına, disiplin altına girmek istemedikleri sebebiyle bu iki isim ne yazık ki isyan etmiştir. Hatta Birinci İnönü Savaşı'nda Türk ordusu hem Yunanlılarla savaşırken bir yandan da Çerkez Ethem ile de mücadele etmiştir. Bazı kaynaklarda da Çerkez Ethem'in iki ateş arasında kaldığı da söylenir arkadaşlar. Çerkez Ethem'in kardeşleri de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de milletvekili olduğu biliniyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemler neler? 1. Vatana ihanet yasası, yani Hıyaneti Vataniye Kanunu oluşturması ki hatırlayın önceki derslerimizden Hıyaneti Vataniye Kanunu ile beraber sözlü dahi olsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığına laf söylemek bile hainlik sayılacaktı. Sert bir kanundu. Ve bu kanun aracılığıyla da istiklal mahkemelerinin kurulması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ayaklanmalara karşı aldığı önlemlerden biridir. İkinci olarak İstanbul ile haberleşme üçüncü kez kesiliyor. Bakın bunları sorarlar. Mustafa Kemal İstanbul hükümetiyle yani Osmanlı ile resmi haberleşmeyi birinci kez nerede kesmişti? Sivas Kongresi'nde kesmişti. İkincisinde İstanbul'un resmen İngiltere tarafından, işgalci kuvvetler tarafından işgalinde kesmişti. Ve bu ayaklanmalarla beraber Anadolu Harekatı İstanbul'la bütün resmi haberleşmeleri üçüncü defa kesiyor. Bu bir önlemdir arkadaşlar. Ve ayaklanmalara karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin aldığı diğer başka bir önlem ise düzenli Türk ordusunun kurulmasıdır. Milli mücadelenin bazı kaynakları var arkadaşlar. Bunlardan da bahsedelim. Mali, maddi kaynağı neymiş? Halktan alınan vergiler ve bağışlar, Osmanlı Bankası'ndan alınan avans, Duyunu Umumiye dediğimiz genel borçlar idaresi ve bazı finans kuruluşlarına el konulması. Yani özellikle Mustafa Kemal Ziraat Bankası'nın, Osmanlı Bankası'nın ve Duyunu Umumiye'nin bütün mal varlığını zaten Anadolu'daki mal varlıklarına el koymuştu. Bunlar İstiklal Harbi'nin mali kaynaklarını oluşturuyor. Menni İsrafat Kanunu yani tasarruf tedbirleri, Sovyet Rusya'dan gelen yardımlar, unutmayın arkadaşlar, 1919-1920'lerde hatırlayın 1918 yılında Çarlık Rus Devleti yıkılmıştı. Bolşevik Ekim devrimiyle beraber ve kuzeyde Rusya'da yeni bir devlet, komünist yani Sovyet Rus Devleti kurulmuştu. Bu Komünist Rus Devleti kendi güney sınırlarında yani Anadolu topraklarında emperyalist, sömürgeci bir İngiltere ve Fransa görmektense bağımsız bir Türkiye görmeyi tercih ettiği için İstiklal Savaşı'nda Sovyet Rusya, yani komünist emperyalistlere karşı savaştığımız için arkadaşlar, sömürgecilere karşı bir direniş gerçekleştirdiğimiz için Sovyet Rusya Türkiye'ye yardım etmiştir. Hindistan'daki Müslümanlar ve Azerbaycan'daki kardeşlerimiz bize Kurtuluş Savaşı'nda maddi anlamda yardımlarda bulunmuşlardır arkadaşlar. Silah ve cephane kaynağını nereden bulduk? Mevcut olanlarla ve itilaf devletlerinden kaçırdıklarımızla. Özellikle hatırlayın mesela Mim Cemiyeti ya da Karakol Cemiyeti İstanbul'dan silah ve cephane kaçırdığını biz biliyoruz arkadaşlar, yani Anadolu tarafına. Moskova Antlaşması ileride anlatacağız. Moskova Antlaşması ile beraber Sovyet Rusya'dan silah ve cephane alacağız. Sonra Ankara Antlaşması ile Fransa'dan gelenler ki bu Ankara Antlaşması Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra, bir de İtalya'nın verdikleri ki özellikle 3 tane teyyare yani uçak vermiştir. Çünkü İtalya küstürülmüştü arkadaşlar.
İzmir bölgesinin işgal hakkı ilk başta İtalya'ya verilmişti. Ama Paris Barış Konferansı'nda İngiltere buradan caydı ve bunun hakkını kime verdi? Yunanistan'a verdi. Ve İtilaf devletleri arasındaki ilk ayrılık, ilk küskünlük İtalya oldu arkadaşlar. İtalya bizim ülkemizi işgal etmiştir ama öyle kan falan dökmemişlerdir. Hatta bize silah ve cephaneyi de geri çekildiklerinde vermişlerdir. Bu da küstürüldüğü içindir arkadaşlar. Basına bakalım arkadaşlar. Şimdi milli mücadeleyi destekleyen ve desteklemeyen gazeteler var o dönemlerde. Mesela milli mücadeleyi destekleyen basın kimmiş? Tasviri Efkar İstanbul'da matbaası, Vakit, İkdam, İleri İstanbul'da bunlar. Yeni Gün İstanbul ve Ankara'da Yunus Nadi tarafından çıkarıldı ve günümüzdeki Cumhuriyet Gazetesi'nde kurucusu olarak kabul edilir. Albayrak Gazetesi Erzurum'da ilk başta İttihat ve Terakki'nin yayın organıydı. Ama daha sonra Erzurum Şarkı Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin gazetesi oldu Albayrak. Ankara'da çıkan Ulus Gazetesi, Hakimiyeti Milliye'nin ismi daha sonradan da Ulus olmuştur. Açık Söz Kastamonu'da, Ahali Gazetesi Samsun'da, Tercüman Ankara'da, Öğüt Afyon'da, İzmir'e doğru Balıkesir'de, İstikbal Trabzon'da, Adana'da da Yeni Adım Gazetesi, Mustafa Kemal'in çıkartmış olduğu İstanbul'daki Minber, sonra Mustafa Kemal'in ikinci çıkarttığı Sivas'ta İrade-i Milliye, sonra Mustafa Kemal'in üçüncü çıkarttığı Ankara'daki Hakimiyeti Milliye gazeteleri ve Anadolu Ajansı Ankara'da yine Mustafa Kemal'in dördüncü yayın organıdır. Halide Edip Adıvar, Yunus Nadi ile birlikte de bunu çıkartmıştır arkadaşlar. Not olarak da birinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Ceride-i Resmi gazetesini çıkartmıştır. Yani resmi gazete. Yani yapılan kanunları, icraatleri duyurabilmek için gazete çıkartmıştır ki meclisin gazetesine Ceride-i Resmi denir. Peki İstiklal Harbi'ni yani milli mücadeleyi desteklemeyen basın kim? Muhalefet olanlar kim? Alemdar. Peyami Sabah ki milli mücadele en çok zarar verenlerdendir. Türkçe İstanbul, Aydede dergisi ve Ümit dergileri İstiklal Harbi'ne zarar vermişlerdir. Burada bir karikatür var arkadaşlar. Karikatüre iyi bakın. Burada bir işgalci devletlerin komutanı ve karşısında bir Osmanlı vatandaşı ve elinde kartları görüyorsunuz. Ve bu kartlar Mustafa Kemal'in fotoğrafının olduğu kartlar. Türk Kurtuluş Savaşı sırasında Ankara hükümetinin yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yanında yer alan yayın organlarından biri olan haftalık çıkan Güler Yüz Gazetesi'nin 26 Mayıs 1337 yani 1921 tarihli 4. sayısının kapağında bir seyyar satıcının Galata Köprüsü üzerinde işgalci kuvvetleri subayına üzerinde Mustafa Kemal Paşa'nın fotoğraflarının yer aldığı kartpostalları satmaya çalışması resmedilmiştir.
Güler Yüz gazetesinde. Satıcı şunu söylüyor arkadaşlar İngiliz subayına. Çok bakma hemşerim, rüyana girer diyor. Yani burada 1921 zaten bizim artık savaşları kazanmaya başladığımız süreç ve Türk ordusunun da güçlü olduğu bir süreç. Yalnız karikatürlere gülüp geçmemek gerekiyor. İçinde aslında o burada birçok şey yatıyor arkadaşlar. Bakın arkada bir savaş gemisini görüyorsunuz. Bakın arkada bir savaş gemisi var. Onun arkasında bakın iki minareli bir cami var. Yani burada İstanbul'un hala işgal altında olduğu, İstanbul'un işgal altında olduğunu görüyorsunuz. Ve Anadolu'da başlayan direnişin İstanbul'daki bir seyyar satıcının yüzündeki gülme, yani mutluluğa bakın. İngiliz subayının yüzündeki korkuya, endişeye bakın arkadaşlar. Bu İstiklal Harbi'nin başarılı olacağının aslında bir göstergesidir. Şimdi 22 Haziran 1920 tarihinde yeni Yunan saldırısı var arkadaşlar. Yani bu saldırının amacı Sevr Antlaşması'nı bir an önce Türklere imzalatmaktır. Ve bu sebepten dolayı Yunanlar 22 Haziran'da ileri taarruzuna çıkacaklardır ve Balıkesir, Bursa, Salihli, Alaşehir'i ele geçirecekler ve Doğu Trakya'yı da işgal edeceklerdir. Ermenilere de Kars'a saldırtacaklardır arkadaşlar. Yani bizi batıdan ve doğudan işte Ermeniler ve Yunanlar aracılığıyla bize saldırtarak amaçları Sevr Antlaşması'nı bir an önce Türk tarafının kabul etmesidir. Şimdi de Sevr Antlaşması var. İlerleyen süreçte detayını da vermeye çalışacağız. 10 Ağustos 1920 tarihinde Londra Konferansı'ndan ve San Remo Konferansı'nda Sevr Antlaşması'nı bunlar bize hazırladı. Bakın Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden devletlere Paris Barış Konferansı'nda bir antlaşma taslağı hazırladılar. Fakat Osmanlı Devleti büyük bir lokma olduğu için onların gözünde bizi daha detaylı paylaşabilmek için özellikle San Remo Konferansı'nı bize düzenlediler. Ve bu Sevr Antlaşması, sözde barış diyelim buna biz, sözde barış olan Sevr Antlaşması'nda antlaşmaya Osmanlı adına Saltanat Şurası imza attı. Osmanlı adına orada Rıza Tevfik, Reşat Halis ve Hadi Paşalar imzalamıştır diyeceğiz arkadaşlar. Burada da görüyorsunuz arkadaşlar, şu uzun boylu olan da damat Ferit'tir diyeceğiz. Şimdi şu not çok önemli arkadaşlar. Şimdi Sevr Antlaşması hukuken geçersiz bir belgedir. Çünkü arkadaşlar bakın bugün bile 2020 yılında bile Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onayı olmadan bir anlaşma yapamazsınız. Yani anayasanızda ne yazıyorsa odur. Osmanlı Devleti'nin o günkü anayasası 1876 Kanunu Esası. Hatırlayın, 31 Mart isyanından sonra İttihat Terakki bu isyanı bastırmasıyla beraber güçlendi ve 1909 yılında da anayasa değişikliğine gitti. Yani Kanun-u Esasi 1909 yılında ciddi anlamda değiştirildi ve birçok yetki padişahın elinden alınıp Meclisi Mebusan'a verildi. Yani arkadaşlar Osmanlı 1920'li yıllarda bir antlaşma imzalayacaksa o günkü anayasasına göre Meclisi Mebusan'ın buna onay vermesi gerekiyordu. Ama meclis 1914'ten beri kapalıydı. Yani hukuki olarak geçersiz bir antlaşmadır. Saltanat Şurası imzalamıştır arkadaşlar. Yani meclisin imzalaması, onaylaması gerekiyor. Hukuksal olarak hayat bulabilmesi için. O yüzden Meclis-i Mebusan kapalı olduğu için arkadaşlar bu Sevr Antlaşması'nın hukuksal geçerliliği yoktur. Zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu antlaşmayı onaylamamıştır. Biz millet olarak zaten Sevr Antlaşması'na karşı geldiğimiz için İstiklal Harbi'ni başlatmışızdır ve kendi topraklarımızdaki işgalcileri bu topraklardan def ederek kendi bayrağımız altında bağımsız yeni Türk Devleti'ni kuracağız arkadaşlar. Sevr Antlaşması'na imza atanlar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından idam cezasına çarptırılıyor aslında. Biz buna 150'likler diyoruz arkadaşlar. Yani Sevr Antlaşması'na imza atanları TBMM idam cezasına çarptıracaktır. Tabi ilerleyen süreçte bu idam cezaları kaldırılacaktır. Mesela bir gazete haberi var. 150'likler affedildi. Mecliste kabul edilen bir kanun bir hafta sonra tatbik mevkiine girecek. Yani daha sonradan da affedilenler de var. Bu 150'liklerin içerisinde affedilen insanlar da vardır diyerek 12. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve ATATÜRKÇÜLÜK dersinin 8. hafta konusunu bitirdik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın gençler.